Duralım burada.
Dur burada.
Bu topuk yapıyor serbest. Öteki alıyor serbest. Kimse de fazla bir hareket etmiyor. Bakın devam edelim.
Devam et.
Tekrar ediyor bakın. Topuk.
Evet.
Şimdi kim yapıyor? Arda, Baroş, Kivil, Lincoln.
Evet.
Bunların dördü de boş bırakırsanız oynar. Bırakın artık dünyada normal adamlar da boş bıraktığınız zaman oynuyor ki böyle yeteneklilerle tutamazsınız. Şimdi baktığınız zaman da sayısal Ankaragüçlü oyuncular fazla.
Evet.
İşte bizim Türk futbolumuzda biz de oynarken dahil olmak üzere ki ben bu kelimeyi çok kullanmam ama bugün kullanayım. Yaptığımız hatalar sayısal olarak fazla olmamıza rağmen yediğimiz goller.
Yani bu kadar pas yaptırmayacaksın rakibe, değil mi hocam?
Neden? Hayır, nerede adam, nerede alan markajı bu. Evet. Şimdi siz bunları bu kadar rahat bırakırsanız oynamazlar mı? Oynuyorlar nitekim de.
Evet.
Ama sevgili Fatih'ciğim, biraz baskı yaparsan yönetici ertesi gün çıkıyor diyor ki ya benim diyor yıldız futbolcuma diyor çok diyor baskı yapıyorsun diyor.
Bizi doğradılar.
Adamın ensesinde hissettiğin zaman istemiyorlar. Yani bunlara hakem de diyor ki 3-5, ondan sonra başlıyor eller kollar kalkınca bu sefer çalmaya. Çalınca da müdahale edemiyor. Şimdi bir Almanya'da, İngiltere'de basıyorsun arkadan. Döndürmüyorsun. Şimdi burada hem dönüyorsun hem gidiyorsun abi, yürüyorsun.
Evet. Şimdi hayır, sana gelip sen oynarsan, bana gelip ben oynarsam ben kazanırım. Yani yetenekliler kazanır.
Evet.
Tabii
Öyle değil mi?
Evet.
%100.
Şimdi o zaman senin gücünde olmadan beni bozmak zorundasın.
Evet.
Şimdi bu futbolun hele hele 18 içinde bu kayda işlemezse o zaman zaten gideceğin yer belli.
Averaj takımına döner.
Ki zaten 18'in içine geldiğin zaman yanmışsın.
Öyle olursun ya.
Hareket edemez. Dikkat et. Lincoln'u aldıktan sonra 18 içinde kımıldama şansın yok zaten artık yani.
Tabii.
Yapacağın en ufak bir harekette penaltı olacak.
Tabii ki.
Arda için aynısı yok
Tabii ki.
O ceza alanı.
mu?
Ama ceza alanı dışında hiç olmazsa baskı yap.
Arda için de geçer. Evet.
Yani adamı döndürme.
Evet.
Tabii.
Bunu sen de sıkıntısını çekiyorsun bir takımda.
Ben çekiyorum Avrupa'da, tabii ki çekiyoruz. Yani birebir çok önemli.
Ama bunun sebebi ötekinde de oluyor. Yönetici çıkıyor ertesi günü. Benim diyor yıldız adamımı diyor basıyorlar diyor. Şimdi basmıyor aslında. Mesela dün, evvelsi gün maçlara diyorlar ki ya bizim oyuncularımıza çok baskı yaptılar. İşte çok mücadele. Biraz basan takımdan rahatsız oluyor. Yönetici rahatsız oluyor. Antrenör rahatsız oluyor. Hakemin kafası karışıyor. Hakem de oynatamıyor bu sefer. Bunun sıkıntısını sen çekiyorsun.